Uzman Oto Ayna'dan herkese merhaba. Bugün dipten kırık olan Transporter aynasının gövde ve kapak değişimini yapacağız. Öncelikle aynamızı komple sökeceğiz. Göbek değişimini ve sonrasında kapak montajını yapacağız. Öncelikle kırılan eski göbeğimizi yerinden çıkartıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Şimdi de yeni göbek montajını yapıyoruz. Aracımız bu arada elektrikli katlanır bir aynaya sahiptir. Elektrikli ya da elektriksiz olsun her türlü katlanır ayna tamirini bu şekilde montajını çok kısa bir sürede tamamlıyoruz.